Buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, dört yüz kırk üç sıra sayılı yasa tasarısının on dördüncü madde üzerine grubum adına söz almış bulunmaktayım. Hakikaten tasarıdan çok bahsetmek istemiyorum çünkü ülkemizde bu kadar sorun varken, bu kadar insan hakları ihlalleri varken ve bu kadar hukuksuzluk yaşanmışken çıkardığınız yasalardan bahsetmek ne insani ne de ahlakidir. Ee, bu nedenle hepimiz biliyoruz ki maalesef meclisten jet hızıyla çıkarılan ve bizim vekillerimizin, eş genel başkanlarımızın ve on milletvekilimizin de iradesi tanınmadan geçirilen rejim değişikliği ile ilgili referandum öncesi A K P hükümeti yayınladığı K Y K'larla resmen adeta bir yol temizliği yapmaktadır. Bu yol temizliği en son altı Ocak'ta yayınlanan altı yüz yetmiş dokuz sayılı K Y K ile sekiz bin üç yüz yirmi üç kamu çalışanının ihraç edilmesiyle on beş Temmuz'dan bugüne darbe girişimi gerekçesiyle ilan edilen OHAL süreç, sürecin, süresince çıkarılan K Y K'lar ile kamu görevinden ihraç edilen toplam kişi sayısı doksan beş bin altı yüz altmış dokuzu bulmuştu. yedi Şubat iki bin on yedi tarihinde yayınlanan altı yüz altmış sekiz, altı yüz seksen altı sayılı K Y K sonucu çok sayıda bakanlığa bağlı dört bin dört yüz altmış dört kişinin ihraç edilmesiyle birlikte yüz bine yakın maalesef kamu çalışanı ihraç edilmiş oldu. Bu ihraçların tamamı hiçbir adli ve idari yargı süreci işletilmeden yürütmenin tasarrufu olarak gerçekleştirildi. İhraç listelerinin istihbarat fişlemelerine, idarelerin keyfi tasarruflarına ve ihbarlara göre tamamen hukuka aykırı bir şekilde oluşturulduğu geldiğimiz noktada iyice açığa çıkmış durumdadır. Bu ihraçlardaki diğer bir hukuksuzluk da yargı yolunun maalesef kapatılmış ol- olmasıdır. Türkiye artık K Y K'larla yönetilen bir ülke haline gelmiştir. Parlamentodan iradesi neredeyse yok sayılmaktadır. Bakanlar Kurulu kararıyla açıklanan K Y K'larla yüz binlerce insan açlıkla maalesef terbiye edilmek istenmektedir. Değerli milletvekilleri, özellikle akademik alanda yaşanan ihraçların temel nedenlerden birisi ise akademinin lağvedilmesi, yerine iktidar rejimine yakın biat eden, eleştirel, bilimsel ve özgür düşünce anlayışından uzak yeni bir üniversite anlayışı maalesef inşa etmektedir. OHAL K Y K'ları ile sorgusuz ve sualsiz bir şekilde görevinden ihraç edilen akademisyen sayısı dün yayınlanan K Y K ile birlikte dört bin sekiz yüz dört bin sekiz yüz on bire çıkmıştır. Türkiye'de her otuz beş akademisyenden biri ihraç edilmiş durumda. Özellikle iktidarın bu alandaki niyetini açığa çıkaran uygulama ise darbe girişimi ile hiçbir ilişkisi olmayan, aksine tüm yaşamları bu tür müdahalelere karşı mücadele etmek ile geçmiş olan Barış İçin Akademisyenler Girişimi üyelerinin OHAL K Y K'ları ile ihraç edilmeleridir. Bu ülkenin en önemli siyasal ve toplumsal sorunu olan Kürt sorunun güvenlikçi politikalar ile çözülmesine tepki olarak bu suça ortak olmayacağız başlıklı bildiriye imza atan, demokratik ve barışçıl çözüm önerileri sunan akademisyenlerin görevlerinden ihraç edilmesi hükümetin keyfiliğini tüm boyutuyla maalesef boyutlarıyla göstermektedir. Yaşanan bu hukuksuzluk bir kez daha gö- göstermiştir ki barışın sesi olan, hukuk tanımaz rektörlere boyun eğmeyen, bilim özgürlüğü, düşünce ve ifade özgürlüğü için mücadele eden akademisyenler düşüncelerinden dolayı sistematik biçimde baskıya maruz kalmakta, ihraç edilmektedir. Akademisyenlere yönelik bu son ihraç dalgasıyla birlikte Türkiye'nin aklına ve daha sağduyusuna maalesef bir darbe daha vurulmuştur. Özellikle son yayınlanan K Y K ile Türkiye'nin tüm dünya akademi düşmanı bir ülke olarak algılamaktadır. Bilim ve akademi dünyasından barış isteyen vicdan sahibi akademisyenlerin hiçbiri yaptığı işten, söylediği sözden dolayı pişman değildir. Barış istemek hiçbir zaman suç olarak görülmemelidir. Her alana hükmetmeye çalışan A K P iktidarı akademi dünyası da kontrol altına almak isteyerek kendisine muhalif olan her bilim insanını düşmanlaştırmaktadır. Bu, bu anlamda on iki Eylül zihniyetiyle paralel uygulamalara girişmektedir. Bunun başarılı olmayacağını on iki Eylülcülerden biliyoruz. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederiz Sayın İrmez.